Bir şafaktan bir şafağa, bir akşamdan bir akşama, merhaba demeden daha bu gitmeler gitmek
Şafak vakti, gönlümün penceresi, hasretine düşmek gibi suskunum. Göz bebeklerimde yitik bir şehri sürgünle besledim. Acıya da musallayım. Bir ismin yankısı kaldı dudaklarımda. Söylesem haram, sussam yangın olurum. Ben sana değil, kendime küskünüm, kendime.
Eğil salkım.
Bir şafaktan bir şafağa tükenmek. Saatler değil, ruhum kan kaybında. Zaman bile yoruldu senden geriye. Gidenin boşluğunda kala kaldım. Yol değil, yürek giydim ayaklarıma. Ve her adımda seninle eksildim. Bir sen vardı, şimdi bin hiçim. Şimdi bin hiçim.
Sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar.
Ey gidi gülüm, sesin hala dolanır duvarımda. Her cümle bir kurşun gibi saplanır. Yastığımda iz bıraktın, alıntıydı her gece. Kimi sevdiysem sana yenildim. Tütün gibi içime çektim yokluğunu. İçime içime çöktü adın. Ve ben senden sonra nefes bile alamadım. Nefes bile alamadım. Gözlerim cinayet mahalli artık. Bakma, bakan yanar, kalan dağ olur. Seninle başlayan her kelime benimle susar. Kalk gidelim diyemem artık kimseye. Çünkü kimse senin gibi gitmedi. Ve kimse böyle kalmadı bende. Sana yazdığım her şiir idam fermanım oldu. Dilime düğüm düştü, bir de ömrüme. Yüreğimde yangın var ama külü yok, çünkü sen hiç sönmedin içimde. Her gece, her gece ölüme mektup yazarım. Ama gönderecek posta kalmadı. Bir kefen dikiyorum her kıtaya, adını sarıyorum sarmalayabildiğimce. Yasını tuttum, Ama matemim sensiz değildi. Kendime yaktım ağıdı en çok. Kendime.
Gerçek değil. Pencerem kör, kapım
Ve şimdi bir şafaktan bir şafağa uyurken dualarımda adın var hala. Sen bilmezsin gülüm, sen bilmezsin. Ama ben her sabah biraz daha ölü doğuyorum. Sana uyanmadan önce. Sensiz sabahlara uyanmadan önce. Biraz daha, biraz daha ölü doğuyorum.
Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil.
Bir Bay Şua şiiri de dinleyen gönüllerinize armağan eyledik.
Değil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda. Bir daha. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda.